Bu taraftar kazanmanın tadını bilir. Günün kralı Mykola Shaparenko. SPORTS QR takipçilerinin seçimiyle Euro 2024'te günün kralı Ukraynalı Mykola Shaparenko oldu. Ankette diğer seçenek Avusturya'nın yıldızı Baumgartner'di. Ama Avusturya Polonya karşısında daha çok takım oyunu ile öne çıktığından takipçilerimiz Shaparenko'yu tercih etti. Slovakya karşısında 89 dakika alan Dinamo Kievli Shaparenko yalnızca skora yaptığı katkıyla değil, aynı zamanda %84 pas isabeti, bir şut pası ve 5'te 2 uzun top isabeti ile komple bir orta saha oyuncusu olduğunu gösterdi ve günün kralı oldu. Bu taraftar kazanmanın tadını bilir. Günün kralı Mykola Shaparenko. SPORTS QR takipçilerinin seçimiyle Euro 2024'te günün kralı Ukraynalı Mykola Shaparenko oldu. Ankette diğer seçenek Avusturya'nın yıldızı Baumgartner'di. Ama Avusturya Polonya karşısında daha çok takım oyunu ile öne çıktığından